Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sorulmamış bir soruya verilen inanılmaz bir cevabın hikayesine dalacağız. Bu sadece eski bir anlatı değil, aslında hepimizin içini kemiren o ahlaki sorulara ışık tutan bir rehber. Evet, nedir iyilik ve günah tam olarak nedir? Bu iki soru var ya, herhalde insanlık kadar eski. Hepimiz hayatımızın bir döneminde bu sorularla boğuşmuşuzdur. İşte bugünkü hikayemizin tam merkezinde de bu arayış var. Hikayemizin kahramanıyla tanışalım. Vabisa el-Esedi. Vabisa, aklında bu devasa sorularla dolaşan ve artık net, kesin bir cevap bulmaya kafayı takmış biri. Yani onun derdi öyle gelip geçici bir merak değildi. Hayır, Vabisa bu işin köküne inmek, arkada zerre kadar şüphe bırakmayacak nihai bir cevap almak istiyordu. Bunun için de gidilecek en doğru yere, yani bilgeliğin kaynağına gitmeye karar verdi. Vabisa yola çıktı ve sonunda Peygamber Efendimizin yanına vardı ama o aradığı cevaba ulaşmak hiç de sandığı kadar kolay olmayacaktı. Onu ufak bir engel bekliyordu.
Vardığında bir de ne görsün, peygamberin etrafı ondan bir şeyler duyma umuduyla toplanmış bir insan seliyle çevrili. Vabisa yaklaşmaya çalıştıkça kalabalık onu engelliyor, geri dur diyorlar. Ama Vabisa'nın kararlılığı çok net. Çekilin diyor, ona herkesten daha çok yakın olmak istiyorum ben. Ve o kararlılıkla kalabalığın arasından sıyrılmaya başlıyor. İşte tam o anda, bütün o gürültünün ve karmaşanın içinde Vabisa'nın bu azmi peygamberin gözünden kaçmıyor ve her şeyi değiştirecek o an yaşanıyor.
Peygamber kalabalığa sesleniyor ve Vabisa'yı yanına çağırıyor. Bu sadece basit bir davet değil, aynı zamanda Vabisa'nın o derin arayışının fark edildiğinin de bir kanıtı. Vabisa ilerliyor ve tam karşısına oturuyor. Düşünebiliyor musunuz o anı? Vabisa daha ağzını açıp tek bir kelime dahi etmemişken peygamber ona bu soruyu soruyor. Hayal etsenize. Aklınızdaki en büyük soruyla uzun bir yoldan geliyorsunuz ve karşınızdaki insan siz daha konuşmadan o soruyu biliyor. Vabisa'nın yaşadığı şoku tahmin edebiliyor musunuz? Bu inanılmaz sezgi karşısında yapabileceği tek bir şey kalıyor. Kendini o bilgeliğe teslim etmek. Artık cevabı duymaya tamamen hazır. Ve işte hikayemizin tam da zirve noktasına geldik. Cevap gelecek, evet ama Vabisa'nın hiç beklemediği bir yerden, kendi içinden gelecek.
Peygamber, Vabisa'nın kalbindeki o soruyu kelimelere döküyor ve durumu onaylıyor. Evet, Vabisa tam olarak bu yüzden oradaydı. Artık soru resmen masada, sıra cevapta. Ama bu cevap öyle sıradan bir sözlü cevap değil. Peygamberin o fiziksel dokunuşu, mesajın doğrudan kalbe yönelik olduğunun bir sembolü aslında. Yani sözler akla değil, doğrudan ruha işleyecek.
Ve peygamber bu kilit tavsiyeyi bir kere söyleyip bırakmıyor. Hayır, mesajın Vabisa'nın ruhuna iyice işlemesi için adeta bir mühür gibi tam 3 kez vurgulayarak tekrarlıyor. Ey Vabisa, kalbine danış, kalbine danış, kalbine danış. Bu tekrar, aranan cevabın dışarıda bir yerlerde değil, tamamen içeride olduğunun altını çiziyor. Öğretinin özü, müthiş bir karşıtlıkta yatıyor. İyilik, diyor, ruhun huzur bulduğu, kalbin evet bu doğru dediği şeydir. Yaptığında için rahatlar, günah ise tam tersi. Ruhunda bir kaşıntı, bir huzursuzluk yaratır. Göğsünü bir şüphe, bir tereddüt bulutu kaplar. Ve işte en can alıcı, en vurucu nokta da bu. Dışarıdan herkes yaptığın şeyi onaylasa bile, en büyük otoriteler sana bu doğrudur fetvasını verse bile, eğer senin kalbin huzursuzsa, içinde en ufak bir şüphe varsa, işte o zaman durup düşünmen gerekir. Çünkü asıl rehber dışarıdaki sesler değil, içerideki o sessiz sestir. Peki, asırlar önce yaşanmış bu hikayenin bugün bizim için ne anlamı var? Anlamı şu: hepimiz içimizde şaşmaz bir ahlaki pusula taşıyoruz. Özetle, Vabisa'nın aldığı ders aslında hepimize. Gerçek iyilik, kalbinizin rahat ettiği şeydir. Sizi tereddütte bırakan, ruhunuzu kemiren şeylerse dışarıdan ne kadar mantıklı görünürse görünsün dikkat etmeniz gereken sinyallerdir. İşte bu içsel pusula en gürültülü anlarda bile bize doğru yönü gösterebilir. Peki ya siz? Zor bir karar anında, etraftaki onca sese, onca onaya rağmen kalbinizin fısıltısını dinliyor musunuz? Şu içsel pusulanıza ne kadar güveniyorsunuz? İşte bu soru üzerine biraz düşünmek, belki de Vabisa'nın bu yolculuğundan çıkaracağımız en değerli ders olacak.